Merhaba çocuklar. Biz bugün okulda uzay sistemini öğrendik. Öğrendiklerimi size anlatayım mı? Çok eğlenceliydi. Bu kara boşluğun adı uzay. Her şey, tüm evren bu uzayın içinde. Bakın, bu dünyamız. Dünyanın bir sürü katmanı var. Bu iç çekirdeği, bu dış çekirdeği, bu da kabuğu. Biz bu dünyanın içinde yaşıyoruz. Yuvarlak olduğu halde nasıl düşmüyoruz biliyor musunuz? Çünkü yer çekimi var. Bizi tutuyor. Bunlar gezegenler. Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Dünyamız da aynı bunlar gibi bir gezegen. Ama oralarda kimse yaşamıyor. Çünkü bir tek dünyada oksijen var. Bu güneş. Ne kadar da büyük değil mi? Dünya güneşin etrafında dönüyor. Bu da Ay. Astronotlar Ay'a gidiyor. Kocaman roketlerle. Bu atom. Bu da elektron. Bu konuyu daha bilmiyorum ama araştırıp öğreneceğim. Siz de araştırın, olur mu?